Buradan Sedat Peker'e sesleniyorum. Öyle orada telefonla konuşup yok bir buçuk saatte benim gelmem falan. Yiyorsa gel kardeşim. Sakaryalıyım ben. Benim adım Emre Niş. Tamam. Öyle bir buçuk saate geliyorum gidiyorum. Geliyorum da çakal. Ne işin var lan senin orada? Gel buraya. Bak o kılıfı ben sana giydiriyor mu giydirmiyor mu? Sayın Alaaddin Çakıcı'ya gerek yok. Ben sana o kılıfı giydireceğim oğlum. Ben sana dedim ki akıllı ol. Anladın mı? Sedat Peker. El elden üstündür ha. Bunu unutma. Bir liralık mermilik değerim var. Varsa maşan Sakarya'ya gel, beni ara. Sakarya'da beni bütün taksicilere sor. Beni bul. Yiyorsa gel Sedat Peker. Tamam mı? Öyle oradan ben o kılıfı takarım, bunu giydiririm. Gel ben sana kılıfı kralını giydireceğim burada. Tamam mı? Ali yazar, Veli bozar, siker adamı ada pazar. Sedat Peker. Akıllı ol lan.